Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim Deniz var. Şimdi bayrama özel bir video çekmek istedim. Burada şekerlerimiz var böyle bir sürü. Burada Ece'nin şekeri var. Burada şölenden aldığımız şeyler var. Jelibon şekerler var. Bunları da Denizler getirmiş bize. Böyle değişik bir çikolata. Ve burada da çikolata kaplı fındıklı lokum var. Şimdi hepsini açacağız ve tabağımıza. Şöyle bir tabağımız var. Ve ayrılıyor. Biz buna yerleştireceğiz birazdan. Şimdi hepsini açalım. Evet, şimdi açılmamış paketlerden başlıyoruz. Bundan başlayacağım ben. Şurada bir tane kalemim vardı benim. Evet. Çok şeydi, biz açmayı denedik de açamadık. O yüzden burada açalım dedik. Aa, açamıyorum. Açamıyorum. Ah, çok gıcık bir şeymiş. Evet. Şöyle paketleri açmayı ben çok seviyorum. Sen de çok seviyor musun Deniz?
Evet.
Böyle çok güzel sayılıyor. Ama bu soyulmuyor.
Allah.
<laughs> Korktum. Oo, hadi bakalım. Açıyorum.
Aç.
Önce sen gör. Güzel mi?
Ha, güzel.
Ve böyle küçük kare kare şeyler var. Bunlar içine lokum varmış. Şunu şöyle üstüne kapatalım. Hemen. Evet arkadaşlar, annem içeriye girdiği için durdurmak zorunda kaldık. Bu arada ben iki çeşit daha şeker buldum. Aslında birisi çikolata. Hobi'nin ve Bim'in galiba yapmış olduğu çikolata. Çokolata. Hobi ve çikolata var. Bir de şöyle Ülker'in bonbon sütlü olanlarından getirdik. Tadım yapacağız. Şimdi hepsini tadacağız sizler için. Güzel mi değil mi sizler de görmüş olun diye. Aslında bayram geçti ama Ramazan'da atamayacağım için bu videoyu şimdi çekmeye karar verdim. Şimdi şu üstüne galiba Rusça yazıyor. Olabilir mi?
Benim babam Rusya'dan getirdi bunu. Bunu benim babam Rusya'dan getirdi.
Evet. Evet. Deniz'in babası Rusya'dan getirmiş bunları. Bu da mı Rusya'dan geldi?
Bilmiyorum. Üstünde Rusya yazıyorsa gelmiştir.
Rusça yazıyor mu üstünde? Yazmıyor. Bunun üstünde İngilizce yazıyor. Evet, bunu da açmayı becerdik arkadaşlar. Yırtılmış bayağı. Şimdi Ece var, Şölen var. Bu var, bu var. Şimdi sırayla Ece'den başlayalım. Ece, çikolatalar erimiş. Sen de bir tane al Deniz içinden.
Gösterelim. Evet. Şimdi bu çikolataları açıyoruz ve tadıyoruz. Ben de açıyorum arkada. Deniz göster bakalım. Deniz çekelim şöyle. Çikolatamız. Tadıyor. Atıyorum ağzıma.
At.
Anam erimiş, çok kötü. Arkadaşlar çok kötü erimiş. <laughs> İçinde fındık var. Çok güzel.
Hı hı. Hepsinden mi yiyoruz?
Hı hı. Çok güzel. Bir bunları bitirip gelelim. Evet, yanımıza bir de su aldık. Evet, hadi iç bakalım. Ben de içtim. Şimdi jelibon şekerimize geçiyoruz. Şu Ece'yi ben kenara alıyorum. Çok yer kaplıyor. Çünkü 1 kiloymuş. Bir sürü varmış içinde. Şimdi hangisinden istiyorsun? Şöyle çıkaralım. Çeşit çeşit. Şöyle elime alayım ben de kamerayı. Böyle çeşit çeşit bir sürü var. Ben şundan yiyeceğim.
Ben şundan.
Hemen yiyoruz. Dışı tuzlu mu? Yoksa şeker mi var dışında? Ben de şöyle neli almışım. Bir dakika.
Karadut.
Karadut mu? Bakalım. Böğürtlenmiş. Hemen ısırayım. Tadı çok güzel bu arada. Bayıldım.
Ben suyumdan içtim.
Aferin.
Bayıldım. Şimdi hangisine geçeceğiz? Şimdi.
Şimdi şu lokma geçeceğiz. Şunları toplayamam ama. Şimdi bu hobi ve çikolatalarını tadıyoruz. Ben açayım bunu sabitleyeyim de. Evet, şimdi açıyoruz. Ben suyumu içmedim. Ben suyumu içeceğim. Deniz o arada açsın. Göstererek bak, göster. İçinden ne çıktığını böyle tut göster. Böyle küçük çikolata çıkıyor bu hobilerin içinden. Deniz Bim'inkini aldı. Bim'inki de herhalde yanlış söylemiyorsam ya da A101. Ben de hobi aldım. Ben marka yiyorum. Evet, bakın aynı boyutta.
Aha.
Ve bunlar dolapta olduğu için kıtır kıtırlar. Çok güzel. Ah, güzel mi?
Aha. Ablamın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Aferin. Çok güzel hadi. Şimdi şunu tadıyoruz. En son lokumu tadacağım. Ve değiş.
Bundan.
Ondan en son yiyeceğiz. Al bir tane. Deniz arkada açarken ben de burada açmaya çalışıyorum. Paketi çok değişikmiş bu arada.
Ben bunu saklayacağım.
Paketini mi saklayacaksın?
Aha.
Güzelmiş evet paketi. Güzel. Tadı güzelmiş. Neli acaba ya? Anlamıyoruz ki.
Hiç.
Bu arada Hobby'nin aynısı. Sadece içinde sanki bitter çikolata da varmış gibi. Toblerone'a benziyor. Ama daha farklısı. Fıstıklı gibi böyle değişik tadı var. Ben beğenmedim. Sen beğendin mi?
Ben de. Aha. Ben bunun tadını sevmiyorum.
Çok kötü geldi tadı. Evet. Şimdi Deniz söylüyor neye geldiğini sıranın.
Bu.
Hayır. Bundan yiyeceğiz.
Bu.
Hı hı. Gördün mü ne olduğunu? <laughs> Su aktı. Hadi bakalım.
Kahveli.
Kahveli değil bu. Sütlü.
Bu.
Kahveli ben de hiç sevmiyorum ama bunu çok seviyorum ben. Ülkede şu kaç yıldır var bilmiyorum. Ay konuşamadım. Ben doğduğumdan beri olan bir çikolata şekeri bu. Ne çikolatası? Çok güzel bir tadı var. Ben küçüklüğümden beri yiyorum bunu. Bir ara tereyağlıları falan çıktı ama onlar da çok kötüydü. Çok güzel.
Kahveliler de çok kötü.
Kahvelileri çok kötü oluyor. Ben sevmiyorum. Bunu sevdin mi?
Aha.
Tak. <laughs> Biz şekerlerimizi bitirip geliyoruz. Evet. Şimdi tekrardan geldik. Burası bayağı berbat oldu.
Ben bir sürü da döktüm.
Ben çikolata döktüm. Hatta beyaz pantolon vardı üstünde, onu da berbat ettim. Bu şekilde şuraya geri koyayım.
Ben de...
İkimizin de şekeri bitmedi. Al kağıdını kenara çıkar. Evet, geldik en merak ettiğimize. Lokumlu, çikolata kaplı bir şey vardı. İlk videonun başında açmıştık. Al bakalım bir tane. Ortadakini niye alıyorsun? Kenardakini ortaya koyalım da dağıtmayalım yani sürüyor. Hemen ben de tadıyorum.
Bu çok yumuşacık.
Çünkü içinde lokum var. Ben de tadıyorum. Böyle değişmiş ama güzel.
Herhalde bunun içinde de çikolata.
<laughs> Böbrek falan mı sandı bunu? Tahmin etlemiyor. Şimdi. Tabağımızı hazırlamaya başlıyoruz. Öncelikle bunun içine bölmelisi vardı. Bölmesini çıkardık. Bu ayrı duracak çünkü erir. Bunlardan nasıl koyalım? Şöyle dışa bunlardan mı koyalım? Şöyle ben şu aşağıya doğru indireyim de. Bunu da gel yapalım Deniz. İstersen al şekerini. Devam et yemeğe. Şimdi bakalım bakalım. Nasıl güzel duracak. Ben şu tarafa doğru geleyim de şuradan 4 tane koydum. Şimdi şunlardan koyacağız. Şu jelibonlardan.
Jelibon şekeri çok güzel.
Evet, bunlar çok güzel. Benim en beğendiğim bu oldu.
Benim en beğendiğim şu turuncu.
Evet.
Sen verirken de bundan almıştım. Şimdi de bundan.
Şimdi bunlardan da koyduk. Başka ne kaldı? Bundan koyamayacağımız için Ece'den koyacağız. Ece nerede? Ha, şurada. Ah, çok uzakta kalmış.
Rana abla, sen neden slime'ların hepsini bir tanesini kaldırdın? İki tanesini çöpe attın.
Diğerlerini ben çöpe attım çünkü bozulmuştu onlar.
Biz de evde annemle bir gün slime yaptık ama İzmir'e gideceğimiz için attık.
<laughs>
Hem de boraksla yaptık.
Biz de boraks. Boraks ne ya? Boraksla yapıyoruz. Arkadaşlar şeker tabağımız güzel oldu mu? Beğendiniz mi?
Böyle şekerlerimiz var. Şimdi videomuza veda edelim. Bundan koyamayacağımız için koymadık oraya. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıdan yorumlarınıza bakacağım. Tek tek cevap vereceğim. Kalp atmaya da çalışacağım herkese. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sen de bay bay de.
Bay bay.